Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı İnci Tanelerinde geride bıraktık. Sizler İnci Tanelerinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Dizimizin hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Peki Azem'in oğlu kim çıkacak? İnci Taneleri izleyicilerinin en merak ettiği konulardan birisi ise Azem'in oğlu kim çıkacak veya sorunlu biri mi çıkacak? Yani uyuşturucu bağımlısı mı ya da hasta bir karakter mi çıkacak? Dediğim gibi Azem'in oğlunun şu an herhangi bir şekilde kim çıkacağı herhangi bir şekilde belirlenmedi. Ama önümüzdeki bölümlerde detaylar yavaş yavaş verildi. Bu haftaki bölümde fark ettiyseniz çok fazla detay verilmese de oğlunun ismine dair bir detay verildi. Önümüzdeki bölümlerde de ufak ufak detaylarla aslında oğluna doğru gideceğiz Azem'in. Ama hemen ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Hande Yücedağ'ın ölümü bile uzun bir süre sonra aralanmıştı. Dediğim gibi şimdi ise yeni bir bilinmezlik olan Azem'in oğlu olayı çok fazla hemen ortaya çıkmayacak. Önümüzdeki bölümlerde ufak ufak detaylarla ortaya çıkacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de zaten buradan paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.